Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda ve etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak ne var? Hammerman'ın taklit oyunu, taklit aşaması oyunu var arkadaşlar. Hemen bakalım oyunumuza. Ne diyor? Takım adanının en kuvvetli paralı asker üslerini kopyaladım. Onları yenmen mümkün değil diyor. Hadi bakalım. Madem öyle diyorsun, biz de saldıralım. Birinci aşamadan itibaren yapalım saldırımızı. Gönder. Evet, kimmiş bu? Sinjin doksan dokuz. Canımsın. Evet. Her zamanki gibi ne istihbarat var ne kristal var. İkinci aşama Mahmut Yusuf. Gönder. Evet, ikinci aşamayı da ne yaptık? Yaylım ile geçtik. Teşekkür ediyoruz. Heh, iyi. Bir kesit, bir parçacık geldi. Umarım bir tane kristal gelir. O kadar aşama geçeceğiz. Üçüncü aşama saldır dedik. Evet, üçüncü aşamada bir çıkış yapalım. Ne olur ne olmaz. Enerji yetmeyebilir. O yetiyormuş. İyi. Evet, taklit aşaması oyunu aşama üç. Bir kesit, bir istihbarat. Teşekkür ediyoruz. Geldik dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamadan itibaren doğal olarak asker çıkartırız. Yapalım çıkışımızı. Şuraya bir yaylım. Şuraya bir yaylım. Şuraya bir yaylım. <clears throat> Askerlerimiz, tanklarımız geliyor yavaş yavaş. Baya bir dağıldılar. O sorun değil. İlk aşamalar kolay oluyor. Ama önemli olan şu. Evet, şu derken anında sağlıkçılar mayına bastı. Bu mayına bastı. Neyse ki bu mayınların seviyesi düşük.
Gönder gitsin. Evet, dördüncü aşamayı da başarılı bir şekilde bitirdik. İki tane kesit kazandık. Geldik beşinci aşamaya. Bir kaçını alt etsen de daha işin bitmedi. Doğru söylüyorsun. Daha işimiz bitmedi. Ne var? Dört aşama bitti. Üç aşama var. Üç aşamadan sonra işimiz bitecek. Merak etme. Evet. Şuradan yapalım çıkışımızı. Şu bir. Pardon. İşte illa böyle aksilikler oluyor. Gönder. Canım, canım. Gönder yaylımları. Evet. Taklit aşaması oyunu aşama beş. Teşekkürler, teşekkürler. Bir kesit, bir parçacık. Devam. Kaldı iki aşama. Saldır. Evet. Şu bir, şu iki. Güzel. Harikasın. Şok. Canımsın, canımsın. Devam et. Bir şok daha. Çık yukarı. Aşağıdaki bum toplarıyla uğraşmayalım. Aferin, aferin. Devam et, devam et. Şok.
Çık yukarı. Gayet güzel. Gönder böcekleri. Canımsın, canımsın. Evet, altıncı aşamayı da başarılı bir şekilde tamamladık. Hadi bir kristal. Yok, kristal gelmedi. dört tane kesit, bir istihbarat. İyi, en azından istihbarat geldi. Azmine hayran oldum. Ben de. Geldik son aşamaya. Son aşamada arkadaşlar şu bir, şu iki. Güzel. Son aşama. Evet. Bir iki tane saldırı yapacağız. Geri çekileceğiz. Aynen. Şunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Güzel. Yap çıkışını. Gönder şoku. Hadi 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 indirin şu bum topunu. Aferin size. Tek time tek time. Hadi bakalım. Tekten tekten. Gel geri. Gönder şoku. Aferin sana. Geri çekil. Güzel. İyi kötü güzel bir temizlik yaptık. Tekrardan saldır diyoruz. Önümüzü açtık. Şurada bir tane boom topu var. Şuradaki roketi de alayım. Sağlıkçılarımı oyalıyor.
Tamamdır. Yap çıkışını.
Tech time.
Take time, take time. Hadi bakalım tekten tekten. Gel buraya. Evet, yedinci aşamada bu şekilde rahatlıkla ne yaptık? Geçtik sayılır. Bitti sayılır. Bu seferki taklit aşaması oyunu sanki kolay. Evet, gayet güzel. Sağlıkçılarımızı koruyalım.
Tech time.
Ve burası da bitti. Gönder yayılımları. Köt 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 köt. Aferin size. Hadi güzel bir şey ver diyecektim ama hiçbir şey vermedi. Gene kesit. Eh, Hammerman'cığım. Kahretsin. Önümüzdeki hafta daha güçlü üsler bulacağım. Daha güçlü üsler bulma. Daha fazla kristal bul. Evet arkadaşlar, etkinliğimizin sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.